Şimdi bir insan kıymetli bir hazine keşfetse gece gündüz o toprağı kazar durur. Çünkü bedel ödenebilecek bir şey keşfetmiş demektir o insan. Nasıl bir insan o toprağı kazmaktan vazgeçer? Şüphesi varsa o keşfiyata. Ya bu toprağın altından da kıymetli bir hazine var mı yok mu diye bir insanın şüphesi varsa bedel ödemekten geri durur. Şimdi toprağın altında kazmaya bile gerek olmayan keşfedilmiş bir hazine var. Ne diyor biliyor musunuz hadis-i şerifte? Sabah namazının 2 rekat sünneti dünya ve içindeki her şeyden daha hayırlıdır diyor. Ve hadiste bahsedilen farzı mı? Hayır hayır, sünneti. Şimdi bir şeyin sünneti böyleyse farzındaki hazineyi düşünebiliyor musunuz? Allah Allah, akıl alır gibi değil değil mi? Bir tane eski hayatı gayrimeşrudan dönmüş bir tanıdığım vardı İzmir'de. Dedi ki imsak girene kadar gözüme uyku girmiyor diyor. Niye dedim? Ya olur ki diyor uyuyakalırsam böyle bir hazineyi, böyle bir serveti kaçırırsam diye diyor. Ne yapmış bu arkadaşımız? Hazineyi demek ki keşfetmiş. Keşfedince insan gönül rahatlığıyla ne yapıyor? Fedakarlık yapabiliyor, bedel ödeyebiliyor değil mi? İşte altyapı bunlar, sebepler bunlar. Yani namaz nedir, niye kılınacak, ehemmiyeti nedir diye. Şimdi namazda öyle bir olay var ki hele hele sabah namazında. Nefsin hatırını kırıyorsun. Böyle seni dizginleyen bütün lezzetlerini ne yapıyorsun? Koparıp bir köşeye atıyorsun o yorganı üstünden kaldırdığında değil mi? Ne demiş oluyorsun Allah'a? Ya Rab, ne kadar nefsimin hoşuna giden şey varsa ben senin için terk ettim. Bak anahtar kelime burada. Terk ettim manası değil mi? Yoksa mesela biz sabah namazını kılsak ne, kılmasak ne? Allah'a ne katarız haşa? Hiçbir şey katamayız. O zaman neden ısrarla sabah namazının kıymeti, ehemmiyeti bu kadar vurgulanıyor? Hatta farzının bile değil, sünnetinin. Demek ki sabah namazının içerisinde ne var biliyor musunuz? Terk var, terk. Bir arkadaş öyle dedi, dedi ki abi dedi ben bu sabah namazını uykumu alsam da kılsam daha güzel olmaz mı dedi. Hem dedi o saatleri alınsa sabah namazı daha çok insan kılar dedi. Bak şimdi tam sabah namazının o saatte olmasıyla ilgili ilginç bir soru. Daha güzel olmaz mı dedi. Niye illa o saatte? Ne var biliyor musunuz o saatte? Ne kadar sadıksın Allah Azze ve Celle tam o saatte onu görmek istiyor. Acaba seni dizginleyen ne kadar lezzetin varsa ki başında uyku gelir değil mi? Allah Allah. Bir insan şuurlu bir şekilde belki yemeği bile elinin tersiyle itebilir. Ama şuur bile zedelenmişken bir insanın uykuyu elinin tersiyle etmesi çok zor bir haldir. Tam da o esnada nefsinin en çok lezzet aldığı şeyi Allah Azze ve Celle kulum benim için terk edecek mi diye seni o saatte kaldırmak istiyor. İnceyi görüyor musunuz? Acaba kulum benim için nefsinin en çok lezzet aldığı şeyleri terk edebilecek mi? Şimdi bizim es geçtiğimiz çok önemli bazı sünnetullahlar var. Kanunlar var.
Birisi nedir biliyor musunuz? Bir insanın manevi olarak terakki etmesinin yolu maddi olarak terklerden geçer. Lezzetimi terk, eğlencemi terk, nefsimi ve nefesimi Allah için terk. Şimdi bu noktalar olmadıktan sonra ölene kadar kitap oku. Ne faydası var? Sabahlara kadar böyle belli başlı ispatları ezberle. Ne faydası var terk etmedikten sonra? Var mı bir faydası? Mümkün değil. Demek ki manevi terakkiyatın yolu nereden geçiyor? Maddi terklerden geçiyor. Biz aslında tam sabah namazının o saatinde nefsimizin en çok haz aldığı olayları terk ederek şu manayı yakalıyoruz. En sevdiğim şeyleri en sevdiğim Allah Azze ve Celle için terk ettim. Yani neymiş sabah namazının o saatte olmasının manası? En sevdiğini en sevdiğine feda etmek. En sevdiğin için en sevdiklerini terk etmek. Allah Allah. Bir daha soralım, neden sabah namazı bu kadar çok kıymetli? Çünkü en fazla terk onun içinde var da o yüzden bu kadar kıymetli. O yüzden sabah namazının saatini, dakikasını bir dakika, bir saniye dahi elleyemeyiz. Hikmeti tam o dakikasında, hikmeti tam o vaktinde. Allah Allah. Şimdi ahirete gittiğimizde televizyon için, iş için uykusunu feda edenlerle Rabbi için uykusunu feda edenler aynı muameleyi görür mü? Mümkün değil, değil mi? Mümkün değil. Çünkü sabah namazında ne var? Terkler var, mücadeleler var. Şimdi birisi bizim için bir fedakarlık yapsa, biz de biraz delikanlı bir adamsak ne yaparız? Onun altında kalmayız. O bana bir fedakarlık yaptıysa icap eden nedir? Benim onun için 5 fedakarlık yapmam. Niye? Bizim şanımıza yakışmaz. Haşa senin şanına yakışmayan Allah Azze ve Celle'nin şanına yakışır mı? Sen şimdi bu fedakarlığı yapsan, 3 kuruşluk zevkini sabah namazında terk etsen, kuruşların altın olur bunun karşılığında. Allah Allah. Şimdi bir insan bu dünyada menfaati kadar fedakarlık yapabilir. Mesela ben 3 lira kazanacaksam 1 lira, hadi hadi bilemedin 2 lira feda ederim. 3 lira kar için 4 lira feda eder misin? Mümkün değil. Demek ki dünya menfaatinde fedakarlığın bir ölçüsü vardır. Peki Allah Azze ve Celle'ye karşı fedakarlığın ölçüsü nedir? Ölçüsü yoktur ki. Neden? Çünkü ne kadar şeyini onun için feda etsen, terk etsen, o geçici, o fani, o elinde solup gideceklerin her birisi bekanın hükmüne boyanacak. Ahirette şanı yüce Yaradan her birisini sana sonsuz sonsuz tekrar ikram edecek. Şimdi bir sabah namazının vaktinin ehemmiyetini anladınız mı biraz? Şimdi birazdan okuyacağımız dersin neticesinde diyeceksiniz ki ya şu anlattığın güzeldi ama olayın hakikati bambaşka bir şeymiş. Sabah namazı neden o saatte? Öğle vakti neden o saatte? Yatsı niye o saatte? Teheccüd neden geceyi bölmek icap eder? Bunların her birisinin o kadar inanılmaz milimetrik hesapları varmış ki aklım şaştı, aklım şaştı. Şu dersi hazırlarken var ya, insan hayret ediyor. Dersin konusu anlaşıldı umarım.
Beş vakit namazın vakitleri neden o saatlere denk geliyor? Dersimizin ana konusu burası. Şimdi biz zamanı mekan üzerinden değerlendiririz. Yani maddenin hareket etmesine biz zaman diyoruz, doğru mu? Madde hareket etmeseydi, hepsi yerinde sabit kalsaydı zaman diye bir şey de idrak edemeyecektik. Mesela örnekleyelim. Dünya maddesi kendi ekseninde şöyle bir tur atmasına ne diyoruz? Bir günlük zaman dilimi diyoruz. Bir günü ne üstünden değerlendirdik? Maddenin hareketi, dünyanın hareketi. Veyahut dünya şöyle güneşin ekseninde bir tur atsa buna ne diyeceğiz? Bir yıl diyeceğiz. Şimdi yıl zamanını neyin üzerinden değerlendirdik? Madde üzerinden değerlendirdik, mekan üzerinden değerlendirdik. Demek ki zaman dediğimiz olay mekanın bir buğdu. Yani boyutu, öyle değil mi? Einstein de öyle diyor değil mi? İzafiyet teoreminde. Zaman diyor mekanın bir boyutu diyor ve zamana izafi diyor. Ne demek izafi? Zaman izafi ne demek? Herkese göre değişken. Mesela sana göre uzun, bana göre kısa olabilir mi zaman? Olabilir. Üstad ne diyor biliyor musunuz bu konu hakkında? Diyor ki musibet zamanı pek uzundur diyor. Allah Allah. Bak şimdi zaman musibet başına gelmiş bir insan için nasıl geçti? Uzun geçti. Peki böyle keyifle, eğlenceyle geçiren bir insan için nasıl geçti? Hızlı geçti. Mesela zaman çok fazla bölünürse çok hızlı aktığını göreceksiniz. Sizin de böyle günlük çok fazla işiniz olduğunda nasıl geçiyor zaman? Oradan oraya, oradan oraya geçtim. Nasıl geçtiğini anlayamadım. Ama bir hastanede nöbette bekleseniz akşam olmuyor, öyle değil mi? Çünkü aynı yerdesiniz, sabitsiniz. Aksiyon filmleri neden hızlı bitiyor? Çünkü çok fazla kesilmiş zaman sahnesi var. Bir izliyorsun bakıyorsun o hemen bitmiş. Bir psikoloji filmi izle, biyografi izle. Böyle akıta akıta, esnete esnete çekiyorlar ya filmi. Zaman nasıl geçiyor? Çok daha uzunmuş gibi geçiyor. Şimdi bu zamanla ilgili bizim öğrenmemiz gereken çok önemli mesele var. Zamanın iki çeşidi var. Birincisine lineer zaman deniyor. İkincisine helezonik zaman deniyor. Şimdi bizim aslında algı kavramımız hangisi? Helezonik zaman. Batılı lineer zamanı uygun görüyor. Şimdi lineer zaman doğrusal zaman değil mi? Bu zaman böyle tek bir çizgi üstünde düşündüğünüzde kaç yerden kesebilirsiniz? Bir anda tek bir yerden kesebilirsin. Yani şuradaki zamanın şuradaki zamanla kesişme ihtimali var mı? Kesişme ihtimali yok. Neden? Lineer zaman olduğu için. İşte bu lineer zaman algısına göre zaman tek bir yerden kesilir, akıp gider, geçmiş, kaybolur, yok olur, eskir. Bizim inancımız bu değil. Bizim inancımızda zamana nasıl diyoruz? Helezonik zaman. Farkında mısınız? Şöyle daire daire başlıyor, helezonlar çize çize devam ediyor değil mi? Bu zaman algısında geçmişten kopmazsınız. Çünkü bugüne geldiğimde dünle kesiştiği birçok yer yakalıyorsun, öyle değil mi? Bu kendini tekrar ediyor gibi gözükse de aslında kendini tekrar etmez, tekamül eder. Yarın bugüne göre daha gelişmiştir. Öbür günün manaları bugüne göre, düne göre çok daha fazla anlam içermektedir. Şimdi helezonik zamanla ilgili bilmemiz gereken kural şu. Helezonik zamanda bir zaman dilimi hükmünü bitirip kendisini bir yukarıdaki parçaya devreder. Mesela saniyeden 60 tane geçerse hükmü biter mi? Biter ve kendisini neye devreder? Bir dakikaya devreder. Bir dakikadan 60 tane geçerse dakikanın hükmü biter, kendisini bir saate devreder. İşte helezonik zaman diliminde hükmü bite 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 böyle bir devir teslim söz konusudur. Şimdi yavaş yavaş ince meseleye girelim değil mi? Bu helezonik zamanın özelliği ne biliyor musunuz? Zamanı bir anda birçok yerle kesiştirebilirsiniz. Biz kendimize göre kesiştirmeye çalışsak çok hatalar yapabiliriz. Ama şu helezonik zamanı namazın eklem yerlerinden bölerseniz, sabah namazını böldüğünüzde güne değen bir yerine çarpacaksınız. Mevsime değen bir yerine çarpacaksınız. İnsanın ömrüne değen bir yerine çarpacaksınız. Sittetü eyyam denilen kainatın 6 günde yaratılışına değen bir yere çarpacaksınız. Kendi eklem yerleri böyle. Helezonik zamanın kendi eklem yerleri bunlar. Kendi eklem yerlerine baktığınızda sabah namazının neden o saatte olduğuna hayret edeceksiniz. Yatsı namazını ele alıp bölmeye çalışacaksınız. Şöyle tek bir çizgiyle böleceğiz değil mi? Yatsı namazını kendi eklem yerinden böldüğünüzde gün içerisinde çarpan bir ana rastlayacaksınız. Kendi eklem yeri yine. Mevsimler içerisinde çarpan bir yere denk geleceksiniz. İnsanın ömrü içerisinde çarpan bir yere denk geleceksiniz. Kainatın 6 günde yaratılmasına çarpan bir yere denk geleceksiniz. Ve yatsı namazı meğer eklem yerlerinden bölündüğünde bütün kainattaki bu anları anlamlandırması için o saate farz kılınmış diye hayret edeceksiniz. Sabah namazı neden o saatte? Öğlen neden o saatte? İkindi, akşam, yatsı. Neden illa o saatte? O saate konulmasının sebebi hikmeti nedir diye merak ettiniz mi hiç? İşte tam onun sebeplerini inceleyeceğiz şimdi. O saatler bu helezonik zaman içerisinde kendi eklem yerlerinden kesildiğinde çok ilginç olaylara denk geliyor. Bu yüzden tam o saate konulması hikmetin ta kendisiymiş.